Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda Asus'un yeni üretmiş olduğu sıvı soğutucu ROG Ryujin 3 360 ARGB modeliyle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz ürünümüzün kutusunu inceleyerek açılışına geçelim. Asus'un yeni üretmiş olduğu bu üründe öne çıkan özellikler Asetek'in 8. nesil pompası yer almakta ve Asus'un yeni üretmiş olduğu kablosuz fanlar yer almakta arkadaşlar. Ve ARGB özelliğine sahip bu fanlar. 6 yılda garanti veriyor Asus bu ürününe. Kutumuzun arka tarafında ürüne ait özelliklerimiz var. Yeni nesil AM5 ve Intel'in LGA 1700 soketlerine daha uyumlu bir pompa arkadaşlar. Asetek'in 8. nesil pompası. Öncelikle fanlarımızı size yakından göstermek istiyorum. 3 adet fanımız var arkadaşlar. Fanlarımız kablosuz. Daha önceki videolarımda Thermaltake'in kablosuz fanlarını göstermiştim size. Bu şekilde çerçeve siyah. Bu taraf beyaz şeffaf arkadaşlar. Burada da dişi veya erkek soketler var. Termal macun sürülü bir şekilde geliyor. Üzerindeki macunun ben kaliteli olduğunu düşünüyorum. Pompayı yakından göstereceğim size arkadaşlar. Ekranın daha iyi olduğunu iddia ediyor Asus. Arka taraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi buradaki soket temas halinde ekrana görüntü geliyor arkadaşlar. Ve iki adet de kablomuz çıkıyor. Biri pompa bağlantısı için, birisi de USB bağlantısı için arkadaşlar. Kablonun az olması gerçekten de güzel. Kablo kirliliğinden kurtarıyor bizi. Burada yine pompanın üstünde yerleştirilmiş bir yeni nesil fanımız var. Bir radyatörümüzü açalım.
Evet, Asus yeni çıkarttığı sıvı soğutucularda böyle bir koruma haznesi koyuyor arkadaşlar. Buradaki petekler ezilmesin diye. Petek yapımız bu şekilde. Yani korumanın olmasının faydaları gördüğünüz gibi eziklik yok arkadaşlar. Köşeli bir tasarıma sahip ve ben köşeli tasarımları daha çok seviyorum. Kasanın içinde daha şık duruyor. Burada yine bir ROG logomuz var. Kutu içeriğine devam edelim. Bu kısımda da bağlantı aparatlarımız var ve kablolarımız var arkadaşlar. Vidalarımız, fan vidalarımız. Pompayı sabitlememiz için vida başları. AMD soket için bağlantı aparatı. Fanlarımızı bağlamamız için kablolar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da arka aparatımız. Intel soketler için. Umarım bu ürünü alacak arkadaşlara yardımcı olabilmişimdir. Kutu içeriğini göstererek. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir kutu açılış videosu, ürün inceleme videosu değil. Eğer ki ürün hakkında sorularınız varsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.